Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle kart açılımı yapacak demiyorum. Çünkü bugün kart biriktirenlerin bilmesi gereken şeyleri göstereceğim. Ve şimdi arkadaşlar genel olarak eski olmayanlar, yeni olanlar taso oynamayı bilmiyor. Taso da kaç tane tasonuz varsa koyulur. Sonra tasoyu isterseniz arkadaşlar bakın böyle de koyulabiliyor. Böyle arkası çevirik. Arkası çevirik olursa yüzü hasar görmez. Evet, böyle oluyor. Döndürüyoruz. Şeydeki gibi, Squid Game'deki Dakshi oyunu gibi. Şu anda ben de kameradan bakıyorum. Bakın ben de şu anda oynayamıyorum. Çünkü arkadaşlar bir taso oynayacaksanız ben az taso biriktirdim. Nedenini bilmiyorum. Tasolar çünkü çok önemli. Tasolar değişik. Tasolar mesela böyle Dakshi için gibi. Mesela Dakshi oynanıyor ya. Siz zarfla oynayamıyorsanız taso alıp oynayabilirsiniz. Tabi arkadaşlar böyle Anadolu, Konya gibi yerlerde yaşayanlar için de kart alırken 2,5 TL falan kazık oluyor. 3'e satan var. Mesela şu kutular falan. Ben şu an bunları 10'a falan alıyorumdur. Eskiden 7'ye falan alıyordum. Şu anda 10 falan olmuştur. 1, 1, 1,5'a alın. Mesela benim şu an kartçım 1,5'a satıyor. Ve şimdi genelde herkes sporcu sevenler, sporcu dediğim seride şu seri hemen göstereyim. Evet arkadaşlar, sıkılmayın burada lütfen. Şu anda şey çıkartacağım. Anam bu yanlış oldu. Alpha Power çıktı. Anam neredesin? Sporcu. Arkadaşlar sporcu denilen seride bu. Bunun 2025 sporcu olarak çıkmadı ama önü böyle. Sporcu olarak çıkmadı ama şöyle futbolun yıldızları 2025 diye çıktı. İçinden sticker'la bir tane albüm çıkıyor. O albüme sticker'ları yapıştırıyorsunuz. Tabi isteyenler sticker yapıştırmak zorunda da değil. Arkadaşlar tam sporcunun net olduğu açıklaması yok ama çok benziyor.
Çok benziyor arkadaşlar. Tabii ben bu seriyi çok tercih etmiyorum ama sporcu sevenler için iyidir. Ve evet arkadaşlar, şimdi bir şey daha söyleyelim. Şöyle Fransa Sam mesela, evet arkadaşlar, şey yapmayın. Böyle yıl takas yapın, takas yapılıyor genelde. Takasla aynı, kendinizle aynı olan futbolcuları kullanın. Federico mesela, bak Micho var. Bunu mesela böyle nadir kartları kullanmayın, çıkmaz. Mesela ben de bak Samsunsporlu Tayet, Morutan var. Arkadaşlar bir de şu kart serisini 2025 sanmayın. Bu kart serisi hala satılıyor. O yüzden bakın Arda Güler varmış mesela burada. Bu 2024 kartı. Arkadaşlar mesela şeyi de sanmayın. Bu futbol Ateş 90 artı da eski 2024 serisi. Ben bunu tavsiye ederim. Eskisini ben daha çok seviyorum. Yenisi de çıktı. Ben eskisini tercih ediyorum. Hem taş kağıt makas oynayabiliyorsunuz. Taş kağıt makas adı normalde. Şurada kağıt mesela. Bu makasmış. Kağıt oluyor, oynanır. Bir de bunun tasarımları çok iyidir. Arkadaşlar şu anda evet arkadaşlar, odaya baskın geldi. Kaldığımız yerden devam ediyorum. Arkadaşlar bakın şu e-futbol serisinden şu anda yok ama kendi mahallesinde falan olan varsa alın. Çok iyi bir seri. Ben bunu bulmuşken almadım çünkü değerini bilmiyordum. Böyle şeyler var. Arkadaşlar ve bunların nereden aldığımı sormayın. Bu 2020 şeylerini. Bunlar benim kıyafetler var. Euro 2024 de çıktı. Aynısından çıkıyor. Bunlar. Arkadaşlar bakın şu hızlı ve tekmeli de 2024. Hala satışı var çünkü. Arkadaşlar mesela böyle şöyle bir şey var. Size şunu söyleyeyim. Bu futbolun yıldızlarında hologramlı kart çıkmıyor. Hologramlı kartın ne olduğunu bilmeyenler için hemen göster. Evet arkadaşlar, hologramlı kart denilen şeyler de bu. Arkadaşlar şimdi kart nasıl oynanır onu göstereceğim. Ama şey oluyor. Böyle serilerde ve şöyle serilerde nasıl oynandığını göstereceğim.
Arkadaşlar bu serilerde şöyle oynanıyor. Mesela pasına giriyorsunuz. Öbür kart 95'lik sapası, bunun 96 olduğu için bu kazanıyor. Öbür kart size geçiyor. Size geçiyor ve kullanabiliyorsunuz. Arkadaşlar bazen kullanılmıyor da bazen kullanılıyor da, ikisi de farklı. İkisi de farklı. Bunda da yetenek giriyorsunuz. Şurada gözüken şu 90 şey var ya. İşte ona giriyorsunuz. Tabi isterseniz yine şuradaki yeteneklerden de girebilirsiniz. Bu fark etmiyor. Son kere bir şey deneyelim. Bir tasoyu yeniden gösterelim. Tabi sol elimi oynayamam ben. Sağ elimi alayım. Ve arkadaşlar tasoda da böyle kartlar gibi oynanmaz veya isterseniz şöyle girebilirsiniz. Şuradaki yıldızları görüyor musunuz? Dur. Bundan ne Evet arkadaşlar bakın şuradaki yıldızlar kaç taneyse o da kazanabilir, oynayabilirsiniz. Tabi böyle bir taso oyunu yok ama siz oynayabilirsiniz. Çünkü neden olmasın ki? Neden kendi oyununuzu kurmayınız? Arkadaşlar bugün de böyleydi. Abone olun. Çok sık video atamıyorum. TikTok'a daha çok bağlıyım. TikTok 42'ye güzel. Instagram 42'ye güzel. Lütfen abone olun. Ve bye bye.